Merhaba sevgili dostlar. Bugün yine köyümüzde kiralık müstakil bir ev için sizlerle birlikteyiz. Şimdi evimizi tanıtacağız. Bu köy içerisinde hemen bizim evimizin de yanında komşumuzun evi. Gördüğünüz gibi evin güzel bir verandası var. Hayli geniş. Burada çok rahat oturup yemek yenilebilir. Akşamları oturabilir. Masalarınızı, sandalyelerinizi koyabilirsiniz. Böyle güzel bir verandası var ve evimizin girişi de buradan. Evet, burası evin salonu. Girdiğiniz zaman. Bu ev yeni bitirildi, yeni restore edildi. Dolayısıyla kaplamalar yeni, sıfır ev. Camlar, her şey yeniden değişti. Ve burası 2+1 gibi düşünülebilir. Hemen bu salondan sonra küçücük bir, yani çok da küçük sayılmayan bir yatak odasına giriyorsunuz. Camlar yeni değişti, duvarlar yeni boyandı, ahşap döşemeleri yeni yapıldı, kapılar yeni yapıldı. Ev sıfır gibi düşünmek lazım. Gelsin. Buradan yine bir başka odaya daha geçiyoruz. Burası aşağı yukarı deminki odayla eşit. Yine burada da ahşap döşemeler yeni, duvarlar boyandı, pencerelerimiz yeni. Pırıl pırıl kapılar da yine burada olduğu gibi değişti. Ve burada da Amerikan mutfak gibi düşünebilirsiniz. Aslında açık. Bütün mutfak dolapları, karolar, her şey yeni. Ocağı var, davlumbazı var. Buraya taşınacak arkadaşlar tabii eşyasız olarak taşınmak zorunda. Kendi çamaşır, bulaşık makineleri vesairelerini buraya getirecekler. Ama ocağı ve davlumbazı var. Buradan banyoya geçiyoruz. Banyo da aslında hayli geniş sayılır. Geniş bir duşakabini var. Su ısıtıcısı var sevgili dostlar. Burada önemli. Su her zaman ısınmayabiliyor. Tuvaleti ve bu gördüğünüz olduğunuz çamaşır makinesi yeri, dolapları, lavabosu, her şey ve kare olurları sıfır. Bu görmüş olduğunuz bu küçücük evimiz müstakil. Sadece buradaki aile için, buraya taşınacak aile için geçerli. Peki buranın en önemli noktasına geldik. Bu evin fiyatı nedir? Arkadaşlar bu evin aylık kiralama bedeli 15.000 lira. Siz de takdir edersiniz, köy yerinde de özellikle Ege bölgesinde kiralar da hızlı arttı. Çok fazla da talep olduğu için arz da fazla yok evlerle ilgili. O nedenle de bir miktar yüksek olabiliyor. Ama bu fiyat bence bu ev için çok uygun. Neden derseniz müstakil olması çok önemli. Köyde müstakil ev bulmak zor. Hatta çok zor. O nedenle burası müstakil bir ev. Buraya yerleşecek aile eşyalarını alacak, getirecek ve oturacak. Buradan yine böyle güzel her akşam verandasına çıkacak. Çünkü verandada da bu yönde, yani Bu yönlerde her akşam rüzgar esiyor. Burası çok güzel, serin bir hava yaratıyor. Burada da çok keyifli zaman geçirecekler. Dediğim gibi sevgili dostlar, buranın aylık kirası 15.000 lira. Depozit ve bir miktar peşinat istenmesi tamamen kiracıyla ev sahibi arasında. Biz sadece aracıyız. Beni bu konuda aramak isteyen dostlarımız olursa açıklamada telefon numaram var. Zaten başka diğer videolarda da vardı. Bu evi sizi tanıttık. Evimiz kiralık. Fakat elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Çünkü çok çabuk kiralanıyor bu tür evler. Sadece çünkü biz göstermedik burayı. Dolayısıyla da elinizi çabuk tutmanız tavsiye olunur. Bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir kiralık ev videosu ile size tekrar hoşça kalın diyoruz. Görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin sevgili dostlar. Hoşça kalın, dostça kalın.